Eğitim hakkı. Eğitim hakkı Anayasanın kırk ikinci maddesinde güvence altına alınmıştır. Kimse eğitim ve öğrenim hakkından yoksun bırakılamaz. Öğrenim hakkının kapsamı kanunla tespit edilir ve düzenlenir. Deprem sonrası eğitim hakkınızın aksamaması için hizmet sağlayıcı kamunun sorumluluğunda olan bu hakkı talep edebilirsiniz. Kamu bu hakkı size sağlamak zorundadır. Afet bölgesindeki illerde okul öncesi eğitim ve ilköğretim kurumlarında kayıtlı öğrencilerin nakilleri ikametgah adreslerine bakılmaksızın Türkiye genelinde herhangi bir okula doğal afet nedeniyle nakil seçeneği kapsamında yapılabilir. Bunun için il, ilçe milli eğitim müdürlükleri ve okul müdürlüklerine müracaat ediniz. Başvurunuz e-okul sistemi üzerinden yapılacaktır. Yükseköğretim Kurulu tarafından depremzede üniversite adayları için deprem bölgesindeki illerde bulunan üniversitelere yerleşirken genel kontenjanda ek yüzde yirmi beş depremzede kontenjanı ayrılması kararlaştırılmıştır. Depremzede öğrencilere ayrıca vakıf üniversitelerinde de bir programda birer kontenjan ayrılmıştır. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin L G S'ye ve Y K S'ye hazırlanan öğrencilere temel branşlardaki derslerde İ B B ders atölyelerine başvurabilirsiniz. Başvuru şartı aranmamaktadır. Başvurular ders atölyeleri nokta i b b nokta istanbul sitesinden yapılmaktadır. Ayrıca deprem bölgesinden gelen gençler İ B B Gençlik Ofislerindeki tüm etkinlik ve hizmetlere katılabilirler. Türkiye'nin her yerinde fundomundo nokta com uygulamasına ücretsiz girebilen üç on beş yaş arası depremzede çocuklara gönüllü eğitmenler tarafından okul öncesinden ilk ve ortaokul seviyesinde çeşitli başlıklarda dersler veriliyor. Sivil toplum örgütlerinin öğrencilere sunduğu burslardan yararlanmak için kare kodu okutabilir, sivil toplum ve vakıfların sunduğu burslara başvuru yapabilirsiniz.